Bir telefon yedek parça satıcısı sattığı her ürüne bir kod vermiş ve o kod üzerinden ürünün fiyatını oluşturmuştur. Ürün kodu 3, eksi 2, eksi 4, 1, 3, 2 olan ürünün fiyatını 2 çarpı 2 üzeri 0, 3 çarpı 2 üzeri 1, 1 çarpı 2 üzeri 2, eksi 4 çarpı 2 üzeri 3, eksi 2 çarpı 2 üzeri 4, 3 çarpı 2 üzeri 5'in toplamından 44 lira almış. Dikkat ederseniz sağ taraftan başlayıp arkadaşlar 2'nin sıfırdan itibaren kuvvetleriyle çarpıyoruz. Yani bunu 2 üzeri 0 ile, 2 üzeri 1 ile, 2 üzeri 2 ile, 3 ile, 4 ile, 2 üzeri 5 ile çarpıyoruz. O zaman aynı şekilde şuraya 0, 1, 2, 3, 4, 5 yazalım. Yani eksi 2 çarpı 2 üzeri 0 artı eksi 4 çarpı 2 üzeri 1 artı 5 çarpı 2 üzeri 2 artı 6 çarpı 2 üzeri 3 artı 3 çarpı 2 üzeri 4 artı 2 çarpı 2 üzeri 5. İşlemleri yaptığımızda eksi 2 çarpı 1'den eksi 2 artı eksi 4 çarpı 2'den eksi 8 artı 2'nin karesi 4 çarpı 5'ten 20 artı 2'nin kübü 8 çarpı 6'dan 48, 2'nin 4. kuvveti 16 çarpı 3'ten yine 48, 2'nin 5. kuvveti 32 çarpı 2'den 64 olacaktır. Burada eksi 2, eksi 8, eksi 10 artı 10 kalır. 48, 48, 96, 64 daha 160, 10 da eklersek 170 ürünün fiyatı olacaktır.